Hatırlıyorsanız yedi ay önce şöyle bir video yapmıştım. Ve genel olarak SitWatch platformunun nasıl oluştuğunu ve nasıl bu hale geldiğini sizlere tanıtmıştım. Fakat o videodan tam anlamıyla yedi ay geçti ve SitWatch tamamen farklı bir şeye benzedi. Her şey ciddi bir hal almaya başladı. Şimdi şunu söyleyeyim, o eski YouTube Revival fikrini terk edip kendimizce bir yol almaya başladık. Çünkü bu fikirle pek bir yere varamazdık. Neredeyse hepsi aynı amaçla oluşturulmuştu ve biz yenilikçi ilerlemek istedik. Önceki videoda olduğu gibi de hala DDoS yemeye devam ediyorduk ve sürekli istek gelip duruyordu. Onun dışında da siteye yüz megabayt üstü video yüklenmiyordu. Çünkü Cloudflare yüz megabayttan fazla dosyaları geçmesine izin vermiyordu. Biz de bu sorunu şöyle çözdük. Videolar parça parça şeklinde sunucuya yükleniyor ve oradan da birleştiriliyor. Ve önceki videoda da söylediğim gibi site hala Python üzerinde çalışıyor. Fakat ben Sitwatch'ı ilk başta pek ciddi amaçla yapmadığım için de içindeki kod gerçekten berbat. Bu yüzden de o zamanki SitWatch ekibi, yani Fizik, ben ve kullanıcı ile birlikte yeni bir SitWatch yapmayı denedik. Kod adı da SitWatch Reborn'du. Ha bu arada Reborn birazcık saçma gelebilir, benim fikrim değil. Her neyse, üstünde çalışmaya başladık. Express olacaktı backend ve frontend'de de Next nokta J S kullanacaktık. Ancak şöyle bir sorun vardı. Bizim Sitwatch'ta kullandığımız veri tabanı türü S Q L Lite'tı. S Q L Lite'ı Express'e uyarlayamadık. Modeller lazımdı. Bunları da bir türlü geçiremedik. Bu yüzden de SitWatch Reborn iptal oldu. İşte Reborn'den kalan birkaç görüntü. Bu arada tasarım bence o kadar da iyi değildi. Resimden de fark ettiğiniz gibi logomuz da değişti. Logoyu yapan arkadaş Samet, kendisine buradan hürmetlerimi sunuyorum. Fakat tabii ki de Sitwatch'ın yapımı durmadı. Topluluk güncellemesi geldi ve aynı zamanda açık kaynak oldu. Evet, beklemiyordunuz değil mi? Ha bir de bin kullanıcıya ulaşmış olduk. Bunun ardından da siteye kişiselleştirme adına büyük bir güncelleme yaptık. Ve bundan sonra da web sürümü gayet kullanılabilir hale gelmişti. Peki bize ne lazımdı? Tabii ki de mobil uygulama. Hatırlıyorsanız logomuzu yapan Samet aynı zamanda kendisinin yer aldığı ekip Mobility'ye SitWatch hakkında bahsetti. Ve bu da onların ilgisini çekti. Böylelikle de Mobility'nin kurucularından birisi olan Semih ile mobil uygulama konusunda anlaştık. Bu da o dönemki SitWatch uygulamasından kalan birkaç görüntü. Aynı zamanda o sıralar SitTalk duyuruldu. Ancak şu an yapımı dondurulmuş halde. Mobility'nin birkaç hafta uğraşı sonrası SitWatch uygulaması bitmişti ve yayınlanmaya hazırdı. Fakat şöyle bir sorunla karşılaştık.
Google sandı ki Mobility'nin SitWatch üstünde hakkı yok. Fakat öyle bir şey tabii ki de söz konusu değildi. Bu yüzden de bir izin kağıdı hazırladık. Fakat bunu da kabul etmediler. Bu yüzden de Google yerine Huawei App Gallery'de yayınlamaya karar verdik ve orada başarı ile yayınlandı. Ayrıca Microsoft Store için de ayrı bir sürüm yayınlandı. Bunu bilgisayardan kullanabiliyordunuz. Her neyse, mobil uygulama bittiğine göre yeniden siteye geçebiliriz. Site bence artık çok eskidi. O yüzden artık bence büyük bir güncelleme yapma zamanı. Hatta hem de en başından. SitWatch V iki. Bu sefer yine aynı hataya düşmeyeceğiz. Bu sefer H T M L, C S S, JavaScript yerine React tabanlı bir framework kullanacağız. O da Next nokta J S. Ve Next nokta J S sayesinde de daha yenilikçi bir arayüze sahip olduk. Daha temiz oldu. Peki soracaksınız, Next nokta J S olmadan da yapılmıyor mu? Yapılıyor. Ancak Next yapmak kadar kolay değil ve React teknolojisi bence önemli bir şey. O yüzden de kullanmak bence mantıklı bir karardı. Gün geldi ve V iki yayınlandı. V iki bu arada backend olarak hala Python kullanıyor. Böylelikle Reborn'daki hatayı yapmamış olduk. Daha hızlı bir yapım süreci gerçekleşti. Ondan sonra da V ikiye büyük güncellemeler geldi sürekli. Bu sıralar geliştirmenin en aktif zamanlarıydı. Peki bu zamanlarda gelen en büyük güncelleme neydi biliyor musunuz? Kısa türde içerikler. YouTube'un Shorts'u var, Instagram'ın Reels'i, TikTok'un ise kendisi var. Peki Sitwatch'ın neyi var? Tabii ki de Swipe. Onların var da bizim olamaz mı? Bal gibi de olur. SitWatch Swipe sayesinde hem otururken, hem yürürken, hem araba sürerken bile SitWatch izleyebileceksiniz. Özellikle de hepsi tamamen ücretsiz.
Ücretsiz.
Neyse, biraz fazla gaza gelmişim. Bizde öncelikle swipe'lar zorunlu değil. Yani hem video da olabiliyor, swipe de olabiliyor. Bunu siz seçiyorsunuz. Onun dışında swipe hakkında konuşacak başka bir şey yok. Bir başka önemli güncelleme ise de C D N güncellemesiydi. Artık videolar sunucuda depolanmak yerine kendine özel bir dosya depolama sunucusunda çalışıyordu. Bu da Bunny C D N sayesinde oldu. Gigabyte başına verdiği düşük maliyet ile bayağı bir şey depolayabiliyordunuz ve o kadar da çok değildi. Bir de V birden beri eklemek istediğimiz blog güncellemesi sonunda geldi. Aynı zamanda birisi sunucumuza girmeye çalıştı ve hatta başarıyla girdi. Ancak pek de hasar olmadı. O yüzden direkt geçtik bu olayı. Ha bundan sonra da bu arada SitWatch V üç yapmaya karar verdik. Hem A P I'yi JavaScript'e taşıyacaktık hem de tasarımı baştan yenileyecektik. Ve bir ay gibi yapım süreci sonunda da SitWatch V üç çıktı. Bu sefer yapay zeka odaklı bir gelişim yaptık. Aynı zamanda arayüzü de modern bir hale geçirdik. Hem de logo değişti, farklı bir hale geldi. Ve güzel oldu. Şu an Sitwatch'ın hali böyle. Video da buraya kadardı. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.